Dünyanın en güneyindeki şehrinden merhaba. Punta Arenas'tayız. Punta Arenas, Patagonya'da, yani Şili'nin en güneyindeki, artık dünyanın bittiği yer. Burada bir kongre nedeniyle bulunuyorum. E, konferans bitti. Orada sizinle evre dört e, kalın bağırsak kanserinin özel bir tipi, karaciğer metastazı yapmış kalın bağırsak kanserlerinden bahsedeceğim. Tabii ki karaciğer metastazı olduğu zaman evre dört olarak kabul ediliyor ama her karaciğer metastazı yapan kanser aynı sonucu vermiyor. Kalın bağırsak kanseri, yani kolon ve rektum kanserlerinin karaciğer metastazlarını özel bir grup olarak değerlendirmek lazım. Bunlarda sonuçlar diğer karaciğer metastazlarına göre oldukça iyi. Yani evre dört olmasına rağmen her ikisi de, yani hem kalın bağırsak hem de karaciğerdeki metastazları bir bazen iki seansta veya daha fazla seansta temizlediğinizde hastaların yarısını kurtarabiliyorsunuz. Bu oldukça iyi bir oran. Çünkü diğer karaciğer metastazı yapan kanserlerde aynı oranları yakalamak ne yazık ki mümkün değil. O nedenle kalın bağırsak kanseri, kolon ve rektum kanseri olan hastalarda karaciğer metastazı olduğunda adı evre dört kanser oluyor ve hasta ve hasta yakınlarında çok ciddi bir moral bozukluğuna neden oluyor ama e, bu grup hastalarda öyle düşünmemek lazım. Bunların sonuçları cerrahi tedavi ve kemoterapi ile birlikte diğer karaciğer metastazlarına göre çok çok daha iyi. E, kemoterapi ile genellikle bu durumda başlanıyor. E, ama aralıklı olarak dört ila altı kür kemoterapi sonrasında mutlaka e, karaciğer cerrahisiyle uğraşan birisinin filmlere bakması gerekiyor. Bu takiplerde P E T yeterli değil. P E T tabii ki yapılmalı. Başka yerlerde metastaz var mı yok mu onu araştırmak için. Ama mutlaka dinamik karaciğer M R'ıyla e, karaciğerin durumunu değerlendirmek lazım. E, kemoterapi ile karaciğerdeki metastazlar üç şekilde sonuçlanabilir. Gerileyebilir, aynı kalabilir veya ilerleyebilir. Eğer aynı kalıyorsa veya geriliyorsa o zaman cerrahi olarak uygun bir zamanı yakaladınız demektir. Ama kemoterapi ile tümörde ilerleme varsa o zaman ilaç tedavisini değiştirmek gerekiyor demektir. Özetle kemoterapi ile başlamak gerekiyor. Daha sonrasında tümörün seyrine bakmak gerekiyor. Aynı kalıyorsa kemoterapiyi daha fazla vermeden arada cerrahi şansını mutlaka bir değerlendirmek lazım. Ama cerrah, bu işle uğraşan bir cerrahın bunu değerlendirmesi daha önemli. Eğer ki cerrahiye uygunsa cerrahi temizlik yapılmalı. Ondan sonra normal kemoterapiyle koruma mutlaka yapılmalı. Antarktika arkamda, uzakta. Buradaki gemiler kutup gemileri, Güney Kutbu'na giden gemiler. Uzaklardan memleketime sevgiler, selamlar, hastalarımıza şifalar.